Hepinize merhaba dostlarım. Bugün sizlerle Minecraft arkadaşlar Skywars'ın Insane modunu oynayacağız arkadaşlar solo'da. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şu, yani şöyle söyleyeyim. Parti kapat. Şöyle söyleyeyim, bir güncelleme var. Fakat bir iki hafta oldu ve bu güncellemeyi bilmeyenler var. Güncellemeyi bilmeyen için, bilmeyenler için bu güncellemeden bahsedeceğim. Bakalım nasıl olacak. Video like ve e, yorum atmayı unutmayın gençler. Like ve yorumlarınız benim için çok değerli. Hadi bakalım, şimdi şöyle bek bekliyoruz şu anda. Pusudayız abicim. Hadi bakayım, hadi bakayım. Şu anda başlamak üzere. Zaten başlayınca ben videoyu açacağım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, oyun başladı. Şimdi buradan bakalım. Parçaladım abicim. Ne çıktı? Tecrübe iksiri. Yeniden parçaladım abicim. Yeniden parçaladım abicim. Yeniden parçaladım abicim. Yeniden parçalamayalım. Çünkü kuru kafam bitti moruk. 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 Bunu nor Insane'de parçalamayın ama ben öylesine parçaladım şimdi zevk için. Zevke geliyorum parçalayınca. Niye bilmiyorum. Vallahi. Bakın şimdi arkadaşlar, bu, buradaki chestler kötü değil mi? Buradaki chestler kötü. Kötü çıktı genellikle. Ama biz bu chestleri şimdi iyi nasıl yapacağız? Şimdi ortaya gidiyoruz abi. Orta tier bu arada orta tier bir, bak iki ve üç arkadaşlar. Ama şey mesela bizim adamımız tier bir arkadaşlar. Öyle bir durum var. Bakın gördüğünüz çıkan itemi gördünüz abi. Mesela bunu alıyorsunuz. Tek atıyorsunuz abi. Abi bak bundan çok çıkıyor. Ben bunu envanterime alıyorum. Bak görüyorsunuz ne çıktı. Yani her zaman Ender Pearl'ünüz varsa abi ortaya direkt ışınlanın abi. Oyun sizde. Yani garanti, eğer ki aşağı atmazlarsa adamlar sizi, oyun sizde olabiliyor yani. Bütün itemlerinizi tamamlayın şöyle bir şekilde. Bakın görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok zaten. Şöyle bakalım. Ee, şunları bir alalım abi biz. Ee, ondan sonra şunu da şöyle bir şey yap yapmak istiyorum. Şu dur abi. Şu anda sıkıntı. Hı. Bu böyle olsun. Tamam, sıkıntı yok şu anda. Şunu alalım. Aynen. Yeniden koruma. Şöyle yapabiliriz. Ve burada mesela bir adam var diyelim. Bak şuradan adam geliyor. Şimdi biz ortadaki bütün chestleri aldık değil mi? Biz şu anda adamlardan setimiz daha güzel arkadaşlar. Bizim adamlardan setimiz daha güzel açıkçası. Öyle söyleyeyim. Mesela evet arkadaşlar, şunu öldürebiliriz.
Ne setin var peki?
Öldürebiliriz mi? Öldür. Tamam. Dur, hızlı bir şekilde şunları yiyeceğiz abi. Hızlı bir şekilde ölmeden, dur ölmeden çalışacağız. V S atacağız. Evet, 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 evet. Hayır. Hayır ya. Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi hemen ikinci partimize geçelim şurada. Bu arada yanında Uğur abi vardı, çağırdı o. Değil mi Uğur abi?
Evet canım, ben de varım.
Bak gördünüz. Bak gördünüz. Uğur abi de var. Bizi dinliyor. Şerefsiz işte. Hemen bu elde, bu elde de size kanıtlamak için ortaya gideceğim direkt. Şöyle eğer ki Enderman kitiniz varsa zaten büyük ihtimalle güzel olur. Fakat yani herkes size dalarsa büyük ihtimalle kaybedersiniz. Taktikli oynayın arkadaşlar öyle. Biz bir setimizi alalım biraz. Ender Pearl'ün
Ama bende taktik maktik yok. Bam bam bam.
kesler. Ender Pearl'ün şeyi var direkt. Zamanı bitene kadar siz alın setinizi alabildiğiniz kadar chestlerden. Çünkü bunlardan da iyi bir şey çıkabiliyor. Mesela bunun gibi. Ondan sonra bunun gibi. Sonra hemen ortaya Ender Pearl atıyorsunuz. Tamam mı? Attınız. Hemen suya düştük. Hemen buradan gördünüz abi çıkan itemi. Bak gördünüz. Anlatmaya gerek yok abi. <clears throat> Şunu hemen ne yapıyoruz? Bunu hemen içiyoruz. Dur iç. Özel iksirimizi. Ondan sonra şunu at. Sonra bunu al abi. Şöyle. Gördünüz bunlar. Tabii şu anda bizim kılıcımız kötü. İlk önce bir kılıç bulmamız gerekiyor. Tamam mı? İlk önce bir kılıç bulalım biz. Evet, bir adam geldi çünkü. Evet, bu adam gelmeden bize şunu alalım hızlı bir şekilde. Bak bu adam seti bizden büyük ihtimalle kötü. Ama bir tane daha adam geldiğini mi gördünüz abi? Biraz geriye çıkıyorsunuz. Tamam, biraz geriye çıkıyorsunuz. Hemen şuralara şöyle bir güzelce patlatalım yolumuzu. Tamam mı? Ondan sonra şöyle bir şekilde hop hop gel abi. Dur abi, bu adam bizi öldürecek gibi. Bu adam bizi öldürecek gibi. Bu adam bizi öldürebilir şu anda. Çünkü biz daha şunlara giymedik sanırsam ama bunlar sıkıntı değilmiş, tamam. Gel abi. Hayır, aşağı atmayın ya. Oğlum beni hep aşağı atıyorlar bak. Bu, bunlar beni hep aşağı atıyor. Vallahi bak bunlar hep beni aşağı atıyor. Bak canlı yayınlarımda da oluyor ama neyse sıkıntı yok. Dediğim gibi yani olay bu arkadaşlar. Bu bundan bahsetmek istedim. Bunu bilmeyenler var. Neyse görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz gençler.
Görüşürüz. Uğur abiye de selam. Görüşürüz de bakayım.
Görüşürüz gençler.